Şu an bir şey öğrendim. Alt tab atınca OBS yarrağı yiyor kanka CS'de. Kanka başlatmayacaksa bu lavuk benim lobiye gel ya Allah aşkına.
Hiç bilmiyorum.
Başlatıyorum şimdi.
Başlatıyorum diye başlatmıyor amına koydum.
Dur lan dur geldim.
Kanka şu an uğraşmayın kanka.
<laughs>
Acelem varsa şu an sabah bakarsın kanka.
Normal rekabetçi mi açayım?
Aç lastik aç ya. Oy. Oğlum Serdar benim koltuk kırıldı lan.
Anasının namı kanka nasıl?
Altındaki demir kanka bilmiyorum. Demirciye götürüp bir kaynak falan attırmam gerekiyor.
Altındaki demir bile. Demiri nasıl kırdın amına koyayım?
Götüne sokmaya mı ne çalışmış amına koyayım.
Kanka ben çok çok sallanıyorum ya.
Dedim yapma amına koyayım da anlamadı.
Ya oğlum tövbe estağfurullah. Bir de şey
Zorlama dedim amına koyayım. Girmiyorsa başka bir şey dene dedim. Yok illa bunu sokacağım.
<laughs> ya salak orospu. Ben çok sallanıyorum. Arkaya doğru yaslanıp dizi film falan izliyorum ya.
He.
Ondan kaynaklı olabilir ya da koltuğu çok kötü kaynatmışlardır. Orospu çocukları. Şu an tekli koltuğu aldım. Bir rahat var ya ama çok alçakta kalıyor masaya göre.
Ha, yükseltemiyorsun değil mi?
Aynı da aynısı tekli var mı? Tekli altına minder koyacaksın.
Var.
Aynı hizada.
Kanka bizimki minderli değil ama. Kendi içinde minderi var dostum.
Ha, direkt şey mi?
Fakir gariban <laughs> şeyleri yok bizde.
Ha, fakir işi amına koyayım.
Fakir işi yok değil oğlum. Fakir işi değil bizimki. O nasıl bir AWP? Ver bakayım.
Nasıl bir AWP?
Aga benim avugun şekli kestin.
Tekli casting.
İsmim bile yeşil. Amına koyarım.
<laughs>
Esra'ya söyledim bana şey alıyor ya.
Ben gidiyorum lan.
Bıçakla eldiven alıyor.
Aynen kanka.
Manyak mısın oğlum?
Mal amına koyayım. Sana
Amına koydum. Bunu söyleyen de monitörü kız arkadaşını aldıran lavuk ha.
Oğlum monitörle bıçak eldiven aynı şey mi ama?
Kanka bıçak eldiveni gibi satabiliyorum. Monitörü nasıl satayım amına koyayım?
İkinci el, let's go.
ya da satarım amına koyayım.
Kanka bıçak eldiven her gün değerleniyor ama.
One short. Side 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 side.
Oh, one side, one city.
Nasıl amına koyayım?
Bro go go go.
Ananı sikeyim.
Two side two side.
Last low HP side.
Yeah, low HP.
Okay, brother.
Cebelleştim orada orospu çocuğu.
Is on site.
Kanka ben siket aşağıda midde çatışıyordum ya. <laughs> Midde sıkıyordum ben.
I have time, I have time.
Arkamdan göreceksin ama. Bir time.
Sürem var diyor, şortta bekliyor yarrağımı.
Şuraya baksana leş içinde amına koyayım. Leş içinde orası şu an. Ya bro, you don't have time. Amına koyayım.
You have time, you have time.
Ananın ama artık.
Nice zaten.
Kaç vurmuşum ben bu piçe?
Kaç vurmuşsun lan bunu? Vaa.
Ben bir vurmuşum amına koyayım.
82 vurmuşum kanka.
Kaç?
Kaç?
82.
Orası çocuğu. Ne bizi şey yapalım.
Ben de bir vurmuşum amına koyayım.
Çok vurmuşsun kanka, yarısını geri al amına.
Ama ben kimseye hiçbir şey vuramamış.
O piç middeydi ya.
Oy.
Middeyken headshot çıkarttım ama amca direkt de.
Ben bir yerden öldüm de anlamadım. Ya ikinci elden AWP alıyor. Amına koyayım düzüsü ya.
Purple ya bomb.
Ağzına bomba yedim.
AWP'yi kim aldı oğlum?
AK AK oğlum.
Evet lan.
Ağzına bomba yedim amına. Oy.
Ya o, lower lower lower. Kutunun arkasında onlar.
Çık amına koyayım bro, çık.
One more.
Tamam, short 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 short.
Go AK, go AK.
Clear, clear, clear.
Ananı sikeyim, yakın lan.
Çık oğlum çık.
Ne short.
Be clear, be clear, be clear. Be clear now.
Good job. It's going B, it's going B. Care, care, door, door, door.
B geliyor adam, B geliyor.
Gel gel B'ye gel.
Koş koş lan, geldi lan. Duramadı adam. Kapıdan girdi.
Side, side.
Side.
Side, behind the box. They have shit.
Beraber.
Ananın amı.
Onun.
Ya bu ne amına koyayım.
Oh my god, oh my. You are fucking bot.
Shut the fuck up Orange.
Shut the fuck up, idiot.
Ya sus sus, sikerim seni zaten amına siktim.
Ya chill bro, chill.
Shut the idiot.
<laughs>
You fucking bot.
Bro, you have 28 damage.
Go top place. You so bad amını siktim çocuk.
<laughs>
Kanka long gitsene, ne yapıyorsun sen burada ya?
Silah mı var?
Eline bomba, tiki aşağına denk oturuyor amına.
Amını siktim.
Bak bot adam sana diyor botsun işte amına.
You are fucking idiot.
Ya şunu alsaydım bir. Heh. Aman. Smoke var ata.
Cover me long.
One side.
Cover me long.
Oh.
Nice shot orange. Nice shot.
Shut the fuck up, you are trolling, you are idiot.
No, I'm not running bro.
I fuck your sister.
Trolling.
I fuck your sister.
<laughs>
Sus amına arabı.
Bu nereli amına?
Shut the fuck up, yellow.
Where are you from lan?
Siktir lan orospu çocuğu. Çok konuşma. Küfür etme lan. Amına koydum.
Bu oğlum bu Suriyeli değilse piçim bak.
<laughs> Amına koydu. Nerelisin lan sen amcık?
İçtim şarabı, araba siktim araba amına.
Sana ne orospu çocuğu, sana ne?
<laughs> Sus lan Suriyeli göt.
Ben Suriyeli değil orospu çocuğu. One tunnel, one tunnel, lower, lower tunnel.
Lower tunnel diyor, orada Cafer var amına.
Ya amına.
<laughs> Bak.
Gel bir tane.
What are you doing? Orospu evladı.
Shut the fuck up.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Şu an var ya Soundpad'den bir Arap şarkısı açacağım amına koyayım gerçek için.
Amına koydum araba.
<laughs> Açsana kanka.
Yok ya.
Ama nasıl ölmüşüz amına koyayım.
Oğlum o ölü benim.
Bak bak solunda adam ha.
Öyle de benziyor.
Ya B'de kanka bir tanesi.
Ya.
Aferin orospu çocuğu.
Aferin lan orospu çocuğu.
Aman abi git Suriye memleketinde savaş ver orospu çocuğu.
<laughs> Ne ara girdin içeriye orospunun evladı?
Oğlum o içerideydi ki.
Niye diğeri ölürken ses vermedi?
Aynen ben de.
Kanka yoksa yanıcıdan geçemez öyle sessiz bir şekilde.
Do you know I have 4 Turkish bot? 4 Turkish. Ananı sikeyim senin.
Ne dört Turkish'i lan?
Oh.
Gir gir long gir long gir. Long gir oğlum.
Atatürk et son of a bitch. Bak Atatürk'e küfür etti anasını sikeyim.
Ananı karını sikerim şimdi. Kanka.
Oğlum
Ya sen salaksın ya.
Cafer
Orospu çocuğu.
niye yaptın şimdi öyle bir şey?
Sinir oldum orospu çocuğuna amına koyayım.
Ya banlandın ama kanka sen salaksın ya.
Sikeyim amına koyayım. Bunu siktiğimin çocuğu.
Short'ta bir tane AWP var.
Ya hakikaten Cafer yapacağını sikeyim ya.
Harbi siktin attın ya oyunu kanka.
Ver F1 ver ya ver. F1'e bassan orospu çocuğu.
Ananın amı.
Atatürk son of a bitch. Orospu çocuğu Atatürk.
Your mom is whore. Shut the fuck up.
Aa, öldüm, kendini öldürsene. Orospu evladı.
Çektim oğlum.
Siktir git amına oğlu seni.
Cafer ne kadar ban yedin?
30 dakikadır ya. Cafer gitti. <laughs>
<laughs> Adam sinirden şu an.
DC'den de banlandı. <laughs> Lan Cefi.
Haka.
DC'den niye düştüm amına koyayım?
Ne bileyim amına koyayım.
Ne yaptın?
Ne yaptım amına siktiğim. Amına kodumun Suriyelisi.
Kaç dakika ban yedin?
Yarım saat be amına koyayım.